Aralık ayının sonundayız ve bir hafta boyunca düzenli olarak yağmur yağacak. iki bin yirmi yılını uğurluyoruz artık. iki bin yirmi bir umarım tüm dünya için güzel olur ve iyi geçer. Yağmurlu hava olunca bizim en çok kullandığımız şey de burada çizmeler ve tabii ki balkonumuz çok fazla kirleniyor. Bu bıdıklar sebebiyle. Böyle gövdesi kocaman ama kendisi ufacık bir çocuk ruhuna sahip. Tabii ki şemsiyeler, kulübemiz böyle içinden bakan bir hüzünlü surat. Dışarı çıkmak istiyor şimdi, gezmek istiyor. Tabii ki bu mümkün değil. Aslında yağmurlu havalarda da gezebiliyor köpekler ama iyi kurulanması gerekiyor. Şimdi kolonya e, çiçeği vardı burada. Kolonya çalısı, parfüm çalısı. Melisa deniyor ama yanlış. E, Melisa çünkü şifalı bir ot. O yüzden çok karıştırılıyor. Önceleri Yasemin diyorduk. Yasemin de değil. Hatta Yasemin bitkisiyle hiçbir e, bağı ve akrabalığı yok. Bitkiler dünyası da tıpkı bizim gibi, insanlar gibi, yani e, canlılar, akrabaları var, benzerleri var. E, hayvanlarda da öyle. Hayvanlar da bazı türlerle akraba. Bu bitki patlıcanla akraba. Kolonya çalısı. Hatta tohumları oluyor böyle küçücük küçücük. Patlıcan çiçeği diye bir çiçek var. Biraz onu da andırıyor. Tohumları böyle. Önce yeşil oluyor, sonra beyaza dönüyor. Ee, biraz böyle etli. Şunlar açıldığında daha tohumları oluşmamıştır. Ama oluştuğunda şuradan küçücük küçücük çekirdekler çıkıyor. Onları e, bahar aylarında yetiştirebiliriz. Kendiliğinden dökülüyor ve e, doğal bitki örtüsü olarak yayılıyor. Bu sebeple çok fazla derine dikmeye gerek yok. Genel e, olay bu. Pratik bilgi bu. Eğer bir bitki kendiliğinden dağılıyorsa ve yayılıyorsa o bitkinin tohumlarını çok fazla derine gömmeye gerek yok. bir, bir buçuk, iki, iki buçuk santim toprağına göre değişmekle birlikte tohumları toprağa ekip e, çimlendirebiliriz. Güzel bir bitki, ben çok seviyorum ama bazen e, kokusu ağır gelebiliyor. Yine de e, insanı rahatlatıcı bir kokusu var ve yeşillik olarak da perdeleyici bir bitki. E, bu sebeple de oldukça faydalı. Çelikler böyle. Şimdi e, bu kolonya çalısını ben Sanırım bir dört beş yıl önce küçük bir saksıda aldım. Ve şöyle bir çelikti. dört beş yıl içinde bu kadar çok büyüdü. Ama sürekli dibine deniz mahsulleri gömdüm. Yani aldığım balıkların genellikle de işte e, sardalya, hamsi falan alıyorum. Onların iç organlarını, kafalarını ya da işte kılçık taraflarını toprağa gömdüm. Ama tabii ki hazır da alabiliriz. Bu deniz mahsullerinden yapılan gübreler var. İçine farklı bileşikler de konuyor. yirmi tane makro ve mikro element var. Onlar da e, ekleniyor sanırım. Böylelikle daha güçlü ve e, daha ölçülü oluyor. Ama bu şekilde balıkları toprağa gömmek de oldukça faydalı. Eğer yakınımızda bir balıkçı varsa çoğunlukla bu balıkçılar bu e, balıkların iç organlarını, işte kafalarını, kılçıklarını çöpe atıyorlar. E, onları alıp bu şekilde değerlendirebiliriz. Toprağı güçlendirebiliriz. Toprağa gübre yapabiliriz. Tabii evcil hayvanlarım da zor oluyor. O esnada o gübre döktüğüm yere kasalarla bir muhafaza yapıyorum. Zaten e, ayrıştırıcılar çalışmaya başladığında, toprak onu e, öğütmeye başladığında koku falan kalmıyor. Böylelikle e, köpeklerim orayı kazmıyor ve bitkiye vitamin olarak gidiyor. Tabii bu e, topraktan hemen bir anda alınmıyor. Bitki bunu e, yavaş yavaş alıyor bünyesine ve oldukça işe yarıyor. Şöyle kocaman bir bitki oldu. Biz bunu budadık. Biraz sert bir budama yaptık. Aslında daha muntazam olması gerekiyor. Mesela şunların düzgün olması gerekiyor ve mumla kapatılması gerekiyor. Ama dayanıklı bir bitki. Öyle çok e, nazlanan bir bitki değil. O sebeple es geçtik. E, çelikleri de çöpe atmaya kıyamadım. Onları da şöyle yerleştirdim. Burada küçük fındık farelerimiz var ve köpeklerim onlardan hiç haz etmiyor. Burayı böyle hunharca kazıyorlar. Ben de üzülüyorum çünkü burada bir sürü sardunya yetiştirmiştim. Onların hepsini söküp atmışlar. Çok güzel sardunyalarım vardı. Şöyle lantana, şu saksının içinde kekik, süs biberi, ekşimik otu, şurada ıtır, ballı baba, halen yaşamak için çalışan fesleğen, kalanşo, şu saksıda adaçayı, ee, burada sıra otu yani kişniş. İşte böyle bu e, kolonya çalısının çeliklerini çöpe atmaya kıyamadım. Ve böyle e, havuza diktim. Öyle çok özenmedim. Gelişi güzel şöyle e, toprağa yerleştirdim. Ama normalde e, elimize bir çubuk alıp toprağı e, açıp ondan sonra çelikleri yerleştirmek gerekiyor. Çünkü çeliklerin şu kısımları, yani kök atacak kısımları zedelenmemesi gerekiyor. Yaprakların üst tarafta kalması gerekiyor ki fotosentez yapsın. Eğer çelik üzerinde yaprak fazlaysa o yaprakları şöyle alabiliriz. E, çabuk köklensin diye. Mesela sararmış yapraklar varsa onları da alabiliriz. E, benim bitkim bayağı uzundu. Sanırım bir iki, iki buçuk metre vardı. Daha da uzun olabiliyor. üç dört metre olabiliyor. Bazen ağaç gibi olabiliyor. E, tropik ve subtropikal bir bitki. Yağmuru, nemi, az güneşi seviyor. Amerika, Karayipler, Amerika kıtası e, doğal yayılım alanı. E, zehirli bir bitki ama çiçeklerinden parfüm yapılıyor. Tabii her koku her yerde kullanılmıyor. Genellikle e, ev dekorasyon malzemelerinde koku ürünü olarak kullanılıyor ama e, yani tercih eden ve bu kokuyu seven, özellikle işte e, tekstil ürünlerinde, temizlik ürünlerinde kullananlar da var. Anfloranj deniyor. E, bir yağ seriliyor ve e, parfüm kolonya çalısının çiçekleri bu yağa e, örtülüyor ve bu şekilde koku bu yağa geçiyor. Yani katı parfüm gibi bir şey yapılıyor. Sabunlarda, mumlarda, işte yine bazı tekstil malzemelerinde bu koku kullanılabiliyor. Şimdi e, Ege ve Akdeniz kıyılarında çok böyle kavurucu sıcaklar yok. Yani hava gayet güzel. Mesela kış mevsimindeyiz ama kısa kollu dışarıya çıkabiliyoruz. Akşamları biraz serin oluyor. Şu anda çeliklerin tam tutma zamanı. Şöyle atmaya kıyamadığım ama artık dikecek yer yok. O yüzden suda beklettiğim çeliklerim. Yine tohumlar bu şekilde patlıcan gibi. Yabani patlıcan gibi. Bu tohumlar şu şekilde, içlerinde çekirdekler var küçücük küçücük. Zehirli ama bazen e, bitkilerle, rüzgarla, hayvanlarla, insanla ya da işte tarım araçlarıyla bir yerden bir yere taşınıyor ve bu şekilde yayılım gösteriyor. Tohumları bu şekilde. Tohumlarını ekmek istersek dış ortamda Mart, Nisan gibi e, ekebiliriz. Bahçe toprağı, torf ve ım, bir parça perlit karışımına saksısı e, doğal malzemeden olan, drenajı iyi olan bir saksıya Mart, Nisan gibi ekebiliriz. bir santim derinliğe.
Ara sıra e, sulayıp ve sera ortamı yaratırsak daha hızlı çıkacaktır. Ama iç ortamda Şubat, Mart gibi e, tohumları ekip alıştırma safhasından sonra bahçeye dikebiliriz. Eğer e, evimizde yetiştirmek istiyorsak kolonya çalısını yine e, büyükçe doğal malzemeden yapılmış bir saksı tercih etmeliyiz. Çünkü çok hızlı kök atıyor. Adeta ağaç gibi oluyor. Şöyle. Çok fazla yaprağı olduğu için ağacın gövdesine işte salyangozdur, tırtıldır, çekirgedir bu tür canlılar da konaklayabiliyor, konukçu olabiliyor. Geçen gün biz budama yaparken bir salyangoz ailesi vardı mesela. Onları aldım. Bahçenin başka bir tarafına taşıdım. O sebeple e, bu bitkide bazı zararlar yapabiliyor. E, şimdi şu kökleri ayırıp başka saksıya alacağım. Bu şekilde bitki biraz daha e, ferahlamış olacak. Ayrıca e, daldırma usulü de üretim yapabiliriz. Yani yumuşak bir bitkinin dalını eğdirip üstünü toprakla örttüğümüzde bu dalından da kök atacaktır. E, köklendirme de yapabiliriz. Havada köklendirme. Bir temiz araç yardımıyla şu şekilde kazıyoruz. Burası e, deri oluyor, bizim derimiz gibi. Burayı kazıdıktan sonra buraya bir toprak uyguluyoruz ve güzelce bantlıyoruz. Buradaki doku kendini iyileştirmek için bir çaba harcayacak, salgılar salgılayacak ve kök atması hızlanacaktır. Tohumla, çelikle daldırma ve kökten ayırma usulü üretebiliriz. Ve çokça e, yayılıyor. Şu diplerden bolca sürgünler veriyor. Zaten biz bir kere diktiğimizde o kendisi dağılacaktır ve e, çoğalacaktır. Şu tohumdan olabilir mi diye düşünüyorum. Kolonya çalımız böyle. Şöyle e, çelikleri saksıya diktiğimizde güzelce şöyle bastırırsak, hava almazsa daha kolay kök atacaktır. E, yarı odunlaşmış çelikler hormon e, uygulaması yapılabilir. Köklendirme hormonu. Ziraat ürünleri satan yerlerde artık çok kolaylıkla bulunabiliyor. Hatta bazı marketler getiriyor. Bu arada köpeklerimin kazdığı çiçeklerim, gazanya, işte böyle e, Evcil hayvanlarla yaşamak ve çiçekleri sevmek böyle bir şey ama asla hayvanlarımın yerini hiçbir çiçek tutamaz. Çiçekleri biz kendimiz için yetiştiriyoruz ama hayvanlar yaratıcının e, bize gönderdiği emanetçiler ve öğreticiler. Onun için her zaman çocuklarım daha kıymetli ama çiçekleri de çok seviyorum. Böyle ikimiz bir şekilde bir arada kalmaya çalışıyoruz. Onlara olabildiğince belirli bir alan çiziyorum ki çiçeklerime zarar vermesinler diye. Mesela bu yarı odunlaşmış bir çelik. Şunlar daha taze, daha genç. Ee, yağmur suyu gelince tabii daha hızlı kök atacaktır. Bahçede çok güzel gelişiyor. Öyle çok gübre isteyen, bakım isteyen bir bitki değil. Bu Meksika petunyası gibi zahmetsiz bir bitki. Ama gölge alanlar olursa tabii ki daha iyi gelişiyor ve yetişiyor. Çeliklemeleri e, yaz sonunda veya bu aylarda, yani kış başlangıcında yapabiliriz. Eksi iki, eksi dört olduğunda bitki soğuk yanması yaşayabilir, eriyebilir. Ee, onun için muhafaza etmemiz gerekiyor, sarmamız gerekiyor bitkiyi. Ee, soğuktan korumamız gerekiyor. Benim bu bitki tamamen kurumuştu, erimişti. Sonra nasıl oldu bilmiyorum. Tekrar kökünden çıktı ve çok mutlu oldum. Çünkü bayağı üzülmüştüm. Daha bitkiyi yeni almıştım. Böyle kokusunu çekerim yaz akşamları diye düşünürken bir baktım bitkim soğuktan erimiş. Ama sonra tekrar çıktı. Böyle e, az güneş alan yerlerde gayet güzel gelişiyor. Tabii ki e, düzenli olarak suyunu ve gübresini verirsek daha iyi gelişim gösterecektir. Asitli toprak veya nötr toprak seçmiyor. Her türlü toprakta iyi yetişiyor ama pH'i altı olan topraklarda daha iyi geliştiği söyleniyor.